Evet. Dün gece Smackdown vardı. altı Ağustos. Adım adım artık gidiyoruz SummerSlam'e doğru. SummerSlam'e doğru gittiğimiz bu süreçte de SmackDown, Raw'dır nasıldır? Çünkü artık bazı feudlar belli. Adım adım gidiliyor ki bakalım işte nasıl SummerSlam'e varacağız ve bu feud SummerSlam'de ne şekilde gerçekleşecek? Adım adım gidiyoruz. İsterseniz dün geceki SmackDown'da neler olmuş, neler bitmiş ıvır zıvır bir bakalım. Ben de tepki veriyorum biliyorsunuz ki. <laughs> Bu bir tepki videosudur. İzliyorum. Sizler de izleyin diyerek başlayalım bakalım. Neler varmış.
For the past couple weeks, I've been watching Bianca make a mistake after mistake.
Sasha.
So, of course, while Carmella and Zelina were coming out, taking liberties of Bianca, I decided to make a statement and rescue our SmackDown Women's Champion.
Abi Sasha Banks niye bu kadar güzel geldi lan bana şu an? Işığın şeyi var galiba. Işın, ışık böyle hafif loş ya.
Because let's face it, Bianca would be nothing without me.
S T S. Ben olmadan Bianca bir hiçtir.
I came back here for Friday Night SmackDown for one thing and one thing only: to make Bianca pay.
SmackDown sadece bir şey için geri geldim. Sadece bir şey. Bianca'ya ödeteceğim bunu diyor. Sırf bu yüzden geri geldim diyor. Yalnız ışıkların loşluğu harbiden fark ediyor ya.
So last week was
Let's go. Let's go.
I'm sure Sasha will look at this as disrespect as well, Pat, because there's the SmackDown Women's Champion, Bianca Belair.
Hadi bakalım. Şampiyon geliyor. Bak, bak yine aynısı. Bianca'nın saçını bu şekilde bağlaması çok daha iyi ya.
The last time I checked, you were literally begging me to choose you after I won the Royal Rumble so that we could main event WrestleMania and make history together.
Böyle daha çok güzel lan. <laughs> Bakar mısın yani? Maşallah.
We, you and I.
Biz ikimiz beraber tarih yazdık diyor WrestleMania'da. Haklı mı?
So it's not even that you want credit.
Haklı. Ödül bile aldılar biliyorsunuz.
You just don't want me to shine.
Benim yükselmemi istemiyor musun? Parlamamı istemiyorsun diyor.
If you want this, it's on.
O arkada Yunan bayrağı var. Çok yakışıyor şampiyonluk ya. Abi bak saçını yukarıdan değil artık bu böyle bağlıyor. Çok daha iyi. Heh, bravo. Zelina Vega da şey değil mi?
No, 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 no.
Bianca ile beraber Sasha Banks zaten SummerSlam'e gidiyorlar.
Uh-uh. You see this right here?
Zelina da şey böyle arada geçerken dur sen de bir ezelim de geçelim.
This is not happening right now. Bianca, look at me when I'm talking to you.
Seninle konuşurken benim yüzüme bak. Bianca.
Is that ugly little braid tied a little too tight?
Malakai Black A E W'de estiriyor. Zelina da yoksa SmackDown'da mı estirecek?
Huh? Are, are you lost?
Sen aklını mı kaybettin?
You accepted my challenge.
Sen, sen gerizekalı mısın?
My challenge, Zelina Vega, I am the moment. So, mija, ¿qué quieres hacer? What you want to do?
İspanyolca bilmiyorum şimdi. Kusura bakma. Bunu çeviremeyeceğim.
Yeah, what are you gonna do, Bianca, huh?
Zaten şey çeviremiyorum.
You're gonna accept her challenge?
Sen ne yapacaksın Bianca? Ha?
What are you gonna do?
Ha? Zelina Vega'nın şeyini kabul mü edeceksin?
She wasn't even talking to you.
Seninle konuşmuyor.
Oh, no, no, no. She was talking to me because I'm the champ.
Benimle konuşuyor. I'm the champ. Çünkü şampiyon benim. Yemin ederim giderini çok iyi yaptı.
So I'll see you at SummerSlam.
Bak Rhea Ripley ile Bianca'yı çok şeyi görüyordum böyle. Yakın ama Bianca çok üstün geldi ya artık.
And Zelina, I ain't forgot about the word that I gave you.
Cidden domine ediyor yani SmackDown kadınlar.
So I'll fight you tonight.
Oo, SummerSlam'da Sasha Banks de bu gece de Zelina ile. Zelina şimdi tokatlayıp geçecek. O kadar belli ki.
Wait a minute. Bianca wants Sasha at SummerSlam, but she's gonna challenge Zelina Vega tonight?
I'm on my own. Oğlum Bianca çok güzel lan. <laughs> Bakalım yine nasıl bir roll-up'la bitecek maç.
W W E fans are Dominik Mysterio. Dominic with a block in the right hand. And here's Dominic now fighting back, and wow, what a right by Jey.
Ya o kadar belli ki yani kaç haftadır. Ya bak çok güzel eşleşme. Tamam, bunda hiçbir sıkıntım yok.
The official now gonna check on Dominic.
Tamam, Dominik için çok önemli bu feud.
Dominic rolls out of the ring.
Gerçekten Dominik'in gelişimi için çok önemli bir feud.
What I like about the Usos, they love beating people up.
Rey Mysterio, ya Mysterio'lar, Uso'lar güzel abi.
You know, this is how their family has made millions and millions of dollars beating people up.
Bak güzel eşleşme. Bunda hiçbir şeyim yok benim, sıkıntım yok. Gözüm şey oldu lan, bulanıklaştı.
They love it.
Ama böyle tamam da hani hep aynı aynı yöntemle maçların bitmesi beni birazcık sıkmaya başladı gibi geldi.
Dominic fighting back, though. That runs in his blood because of his dad, Rey. And Dominic now on the apron.
Sizi bilmiyorum nasıl.
Jey turns around.
Yorumlara yazın.
Dominic up over the top.
Tam bir YouTuber olacak.
Oh, and Jey driven into the barricade.
Over the top.
It's quickness like that why Dominic is one half of the Bumpy Award-winning tag team of the half year.
Dominik uçacak oradan Jey'e. Hoppa hop.
Oh, sunset flip into the barricade.
Oo! Bu güzeldi. Güzel Dominik geliş abim. Ben Dominik'i nedense yakıştıramıyorum böyle tam. Bilmiyorum ya. Ya umarım gelişir çünkü ben daha önce bu tarz bir, birkaç kişiye daha hissetmiştim böyle.
Right there. The Samoan drop, and Dominic able to elbow his way out of it.
Çok ringe yakışmıyor falan filan diye ama gelişmişlerdi.
There's a neck breaker by Dom, and this could be the opening Dominic needs.
Neckbreaker. Ne demek tersten R K O?
Returning the favor.
Cover, hook of the leg, near fall by Mysterio.
Two. Olmadı. Bakalım bak sonunu bekliyoruz şimdi.
Tampa Bay thought that was
Bu maçta yani SummerSlam'e kadar herhalde, SummerSlam'da bu maç duyuruldu bu arada. SummerSlam'e kadar herhalde bütün maçlar roll-up'la böyle öteki onu iterek falan.
Can't wait to pat at the tag titles at SummerSlam two weeks from tomorrow.
Bakacağız şimdi.
Allegiant Stadium, Las Vegas.
Çünkü Usolar iki kere aldı. Sonra bir kere Mysterio'lar aynı şekilde aldı.
Oh, Dominic again cover is enough to win the matchup and a kick out.
Şimdi bu maçta öyle olacak bak.
Dominic and Rey with the first ever father and son tag team champions in W W E history.
Şimdi bu maçta da Rey aynısını yapacak. Aynısını yaparsa bak harbiden neler oldu yapıyor olsaydım burada eksi beş verirdim ben.
Springboard moonsault there from Dominic, caught Jey off guard.
For the Enzuigiri, and Dominic ducked out of harm's way.
Bakın. İlk başta işte Jey öyle yaptı.
Smart.
Sonra Jimmy öyle yaptı. Sonra Dominic öyle yaptı.
Dominic sizing up Jey.
Şimdi sıra Rey'de. Hadi bakalım.
Oh, and Jey driven into the second turnbuckle.
Şu an tamamen ona göre, ona odaklı izliyorum.
I don't think I've ever seen that before.
Unique offense by Dominic Mysterio.
I don't think, oo, bunu hiç daha önce duymuş görmemiştim.
And now Dom, oh, and he puts Jey in position
Olmadı. Heh, heh.
for his father's legendary move.
Six, one, nine. Hop.
The six one nine connected.
Oğlum şöyle özel bir şeyin babadan oğula geçmesi çok iyi değil mi?
Right on the button for Dominik Mysterio.
Çok önemli ya.
Can Dominic win this matchup?
Hadi Frog Splash.
Going up to the top rope right now, intercepting Jimmy with a senton.
Tükürme lan yere. Heh. Aa bu sefer yok. Bu sefer direkt alacak. Yok.
You're not cheap-shotting my son one more time.
Kalkıyor Jey.
And Dominic, though, up over the top has to roll through.
Dominic.
Super kick!
Ooo. Güzeldi.
Dominic was going for the splash.
Heh.
He glanced out at the action with his father, and Jey Uso took over with a splash.
Frog Splash yapamazsan hadi bakalım. Hadi bakalım. Bam. Bitirir. Bitirir, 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 bitirir.
Cover.
One, two, three.
Jey Uso with the win.
Hayret.
Wow.
Yemin ederim korktum biliyor musun? Rey Mysterio arkadan böyle destekleyecek de öyle kazanacaklar falan diye harbiden korktum.
Shinsuke Nakamura hopes to get an opportunity tonight if he can knock off the champion in a future championship match.
Muhteşem. Bütün bir yolu, bütün bir yıl boyunca merakla beklediğiniz maç. Apollo Crews, King Nakamura.
Standing switches, and now Nakamura back now to the match, and takes Apollo down.
Harika maç. Apollo Crews da muazzam bir kemer koruma süresinde
Two highly athletic individuals.
I just got word in my ear that Shinsuke will one thousand percent be in
biliyorsunuz. Kimseye karşı pay-per-view'larda kemer
Oh.
contention for an Intercontinental Championship shot if he gets a win tonight, as he
korumayarak değişik. Benim de şey yapmam lazım ya. Harbiden şu
Oh,
deserves it.
bak şuram dönüyor benim artık ufaktan.
Nakamura with a kick to the face of the champion.
You know what's pretty fascinating here?
Önümüzdeki hafta içi güzelce bir şunları toparlatıp.
Shinsuke has always been incredible.
Cover and a kick out by Boogs.
Şimdi insanlar böyle saçlarını falan şey yapıyorlar ya, böyle fönlüyorlar falan ya.
He put Boogs next to him. He's hitting a whole new level, like Apollo Crews with Commander Azeez.
Ben de sakalımı yapıyorum. Niye yapmayayım? Çünkü yaptığım zaman harbiden düzleşiyor böyle.
He was all upset after the assault by Azeez last week.
Güzel oluyor.
Had to get his guitar Patsy repaired.
Şu an şu, bak şunun şu an hiçbir hiçbir şey yok.
Thank goodness she's back tonight. And there is the monstrous Azeez.
Hiçbir faydası yok.
Oh, and Apollo with a clothesline.
Çünkü gördüğün gibi tık diye tekrardan çıkıyor burada. Dur değişik bir şeyler deneyeyim mi şimdi?
Apollo and Commander Azeez have known each other their entire life.
Size iğrençlik yapayım mı?
When Commander Azeez got back into Apollo Crews' life, everything changed for Apollo.
Oh! Cover and a kick out. I know you're all over social media, Pat.
Bunlar düzelecek.
Have you checked out uh, the photographs that Apollo's been posting, uh, hanging out with the Intercontinental Championship, how much the gold means to him?
Düzelecek. Düzelecek. Oğlum harbiden sıcak ya. Biraz da maça bakayım, dur neler oluyormuş.
Loves being the champion, as he should.
Çok ilgilendiğim bir maç çünkü.
All of Nigeria is excited that he is the Intercontinental Champion.
Bursaspor Attire'ıyla, pardon Nijerya.
Oh, Shinsuke knee to the turnbuckle as Apollo connects with a kick.
Onyekuru. Abi şimdi Nijerya'nın da şey ama.
You have a championship in the W W E.
Eskiden şimdi ben ilk benim ilk şeyim e,
Oh, my goodness.
You should fight that thing.
uluslararası turnuvam doksan altı idi. Euro doksan altı.
Nakamura, that's what he was looking for.
Futboldan bahsediyorum. Sonra Dünya Kupası mesela World Cup doksan sekiz.
And the Intercontinental title, champion, I should say, Apollo in trouble.
Abi orada Nijerya'nın takım falan bayağı iyilerdi ya.
Drop kick. Boogs looks on.
Beşiktaş'ta o zaman Amokachi vardı.
King Nakamura cover. Isn't it up for the win?
Okocha Fenerbahçe'de. Okocha bu arada bak çok acayip underrated bir adamdır ha.
Almost had him in a kick out.
Onun dışında Babangida, Uche, Babayaro. Bayağı iyi takımdı lan Nijerya. Galiba o yılda tabi o zamanlar net bir şekilde Afrika'nın en iyi takımıydı.
Nakamura now lands on his feet.
It's better to not listen to you. You know that.
Oh, and a knee by Nakamura connecting.
Zamanla değişti ki şey zaten yine Dünya Kupalarında böyle bir tur atlama şey falan var onların ya.
King Nakamura.
iki bin ikide Senegal'de tabi Afrika'dan Afrika temsilcisi olarak da Nijerya her zaman işte Aziz geldi yine.
Hook of the leg. And look at Azeez now pulling Nakamura off the cover. And that's gonna cause a disqualification.
Adınız Aziz mi? D Q mu? Bravo.
This has become routine with Azeez at ringside.
Bravo. Aynen bu harbiden bir rutin oldu Aziz için.
He's gonna look out for Apollo no matter what.
Well, Azeez believing that his uh, buddy, oh, was gonna lose the matchup, and now he pays from King Nakamura.
Olmadı. Tamam, D Q oldu işte, bitti. Nakamura şimdi üstün gelip en sonunda Nakamura'nın müziği çalıp buradan biteceğiz.
So tall. And Apollo set into the commander.
Bak adım gibi eminim.
Shinsuke
Ah.
throwing Apollo like a bowling ball into Commander Azeez.
Bu kadar.
Well, Nakamura did pick up the victory via disqualification.
Hadi. Müziği güzel. Şu an şu segmentte şu maçla ilgili tek şey Nakamura'nın müziği.
And Apollo did not
I'm standing outside Roman Reigns' locker room, hoping to hear from the Universal Champion about what.
Nice. Backstage segmentleri nasıl sever misiniz? Yani Roman Reigns hadi bakalım. Heh, geldi yine Paul Heyman. Tarihin en iyi menajerlerinden biri ya.
What?
What do you want?
What? Sen Stone Cold musun? What? What? What?
Huh?
Ne oldu lan?
Uh, I was just hoping to see if Roman Reigns had a comment about what transpired last week.
Ne istiyorsun? Yeter artık. Bıktık senden diyor. elli kere geliyorsun diyor. Geçen hafta olduk olanlarla ilgili.
You're kidding.
Hmm.
What transpired last week?
Roman Reigns ne diyor acaba? Roman Reigns konuşmasın da zaten daha yeni düzelttik mikrofonunu.
I suppose you mean with the contract signing?
Sen konuş Paul Heyman'cığım.
With John Cena, who is not only thieving Roman Reigns' oxygen on the island of relevancy, but John Cena, who is now thieving a title match at SummerSlam at the expense of Finn.
Kontrat sign. John <laughs> Roman Reigns'in oksijenini boşuna soludu. <laughs> John Cena gibi. Aynı ortamda John Cena'nın oksijenini solumak zorunda kalıyoruz.
Let me ask you a question. The Tampa Bay Schmuccaneers decide to sign Tom Brady for another year for seventy-five million dollars.
Olabilecek bir iş. Yani şöyle her seferinde yemin ederim bak. Bak bunu bak bu aralar dikkat edin. Raw'da, SmackDown'da hangi şehre gidiyorlarsa gitsinler hep böyle o şehre oynayan şeyler yapıyorlar.
I, Paul Heyman, come in from behind with a kendo stick.
Heel'lar o şehri gömüyor. Face'ler de işte şu an Niğde'deyiz hey falan.
I nail Tom Brady from behind. I sign my name on the contract.
<laughs> İsmimi yazdım.
Do I get the seventy-five million dollars?
Bak bu arada haklı. John Cena kafasına göre gidip orada resmi olmayan resmi belgeye kendi ismini yazarak geçerli sayıyor.
Contract.
Böyle bir şey yok. Adam Pearce da şey yapıyor.
The claim that John Cena should face Roman Reigns at SummerSlam is meritless.
Bu, bak bu saçmalık. Anca şey olur işte bilmem kimle maç yapar da oradan number one contender çıkardı o zaman okey.
And W W E is acting as the ultimate enabler in letting John Cena slide his way into a championship match that he blatantly does not deserve.
Cena. Yol. Hiçbir şekilde hakkı olmayan bir maça nasıl kayıp geliyor John Cena diyor ya.
The tribal chief, Roman Reigns, has nothing to say about John Cena or to do, quite frankly.
Bildiğin atlıyor yani, böyle bir şey mi var diyor. Bak şu an abi ben burada hak veriyorum. Ama daha geçmişte neler gördük tabii. Şimdi aynı durumda Triple H olsaydı böyle söylemezdi.
I'm sure you're used to hearing this.
<laughs>
I'm not in the mood.
Zaten daha önce demiştim. Heh. Oo! <laughs> Tipe bak çok iyi. Tipe bak oğlum. Oğlum bütün bu olayların sonunda <laughs> bir de cash-in yapıyormuş, yok böyle bir şey. Hareketlere bak. Oo, W W E Universe. Feel the power.
Can get it at SummerSlam. Zelina, you can get it tonight.
Birazcık güzellik görelim o zaman.
This is a fighting champion who has done nothing but win.
Fighting Champion Bianca Belair.
And I agree, but Bianca Belair cannot look past tonight, cannot look to SummerSlam.
Zelina'nın çok fena içinden geçecek ya.
Gotta take care of business against Zelina Vega.
Geçiyor da zaten.
Keep that momentum going, heading into the biggest party of the summer in Vegas.
Zelina Vega. Sasha bu maça karışır mı karışır ha. Bak.
I self-ban.
Ama bu bir dakika, bu kemer maçı mıydı ya? Kaçırdım.
The biggest party of the summer.
Yine şey deme böyle geçen seferki gibi.
Summer's back now, you have no choice. And look at Vega now, rolling up Belair.
Aslında öyleydi. Öyle duyurdular. Ondan sonra böyle oldu falan. Yok öyle bir şey.
Shoulders down and a kick out. And Belair again.
I'm on my own. Oba. Oba.
Lifting Vega up.
Zaten Zelina kaç boyu?
Zelina Vega, though, work her way over to the, uh, the ropes and, oh, knocked off the apron.
bir elli mi? Bianca da çok ya uzun tabii, bir, bir hanımefendiye göre uzun da yani.
Bianca Belair can get after it in many different fashions.
Bakar mısın şu fiziğe ya?
You wanna go power, she'll go power.
İnşallah.
You wanna go speed, she'll go speed. You wanna get nasty on the outside?
Elbette ki bu olacaktı zaten.
As Bianca Belair displays her power, the boss is in the house.
Yemin ederim Zelina'yı oh, o kaç, ne kadar sürer? Hala havada tutuyor.
If Bianca Belair is holding Another adult. Okay.
Oh, wait a minute. Vega now takes advantage of the distraction as Bianca was looking back at Sasha Banks.
Uf. Tamam, Sasha Banks dikkat dağıtıyor. Ha, ben bu arada okeyim ya.
Vega with a huge opportunity.
SummerSlam'da Bianca ile Sasha'nın maçına ben okeyim.
Can she take advantage?
Çünkü çok iyiydi abi.
Cover by Vega.
WrestleMania'daki maçları gerçekten güzel maçtı bu arada.
Hook of the leg. Is it enough? Belair's got a power at two and a half.
Uy.
Vega's in this match.
Hareketlere bak. Snoop Dogg'un kuzeni seni.
Up kick to turn things back.
And now Zelina Vega. And Belair trying to shoo her away.
It's the double G Snoop Dogg mother.
Vega, though, hanging on. Oh, shoulders down.
One, two. Olmadı, olmadı. Shoulder yukarıda.
Shoulders up. And now Bianca Belair powering up Zelina Vega.
Oo. <laughs> Bianca'nın böyle olması lazım zaten. Dominant bir şampiyon böyle gücüyle
Unbelievable strength.
Yeah, but uh, try to sunset flip, just couldn't roll through.
harbiden güreşçileri domine etmesi lazım ya.
And now Belair face first goes Zelina.
Öyle de yapıyor zaten.
She just picked her up and threw her like Crouser threw the shot put the other night.
Gitti. Through her. Bam. E şu an harbiden sanki oyuncakla oynuyor gibi oynuyor.
And there's a slam by Bianca Belair.
Çok iyi.
Ah, there it is. Moonsault cover. Is enough to put Vega away, and a kick out at two.
Moonsault cover. Olmadı yalnız. Sasha nerede? Sasha Banks var ya.
And now Vega from behind again looking to go for the sleeper hold.
Vega.
Like a spider monkey, she's on Bianca's back.
Vega şey değil miydi ya? Street Fighter'da böyle tırnaklı olan şey Vega vardı.
And meanwhile now, Bianca Belair turning it around.
Z kuşağı bilmez. <laughs> Ne diyeyim artık böyle.
And Belair now, power, what a suplex.
Eskiden şeydi o, liseliler bilmez. Sonra liseliler dedi ki ilkokullar bilmez diyordu.
Roll through. And Belair.
Şimdi diyorlar ki işte anaokullar bilmez.
And now Vega.
Uuu.
Vega with a counter.
Bu güzel hareket bu arada. Vega counter da yani. Ama eh eh eh.
I don't know if Vega, if Vega has anything left.
Hadi bakalım.
Up on the shoulders now of Bianca Belair.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
K O D, kiss of death.
Boom. SummerSlam yolu göründü.
Cover by the champ, Bianca with the
Bye bye. Bu kadar. Dominant ya. Ne demek bu lan?
Here is your winner, the SmackDown Women's Champion, Bianca Belair.
Bianca bence güzel şampiyon. Ben seviyorum. Ver kemeri de. Bundan kadar yakışıyor.
Pat, you gotta give Zelina Vega credit. She put up a hell of a
SummerSlam go.
Isn't the ultimate opportunist himself?
fight tonight.
I... <laughs> You really think you're something else, don't you?
Arkadaşlar Joker filmini izlediniz mi?
You think you are so smart. You think you've got everything figured out.
iki bin on dokuz olması lazım çıkış yılı.
<laughs>
Farkında mısınız bilmiyorum ama bunun zaten çok fazla böyle söylemleri yapıldı.
Well, except last week when I smashed your face with a camera.
Videolar bile yapıldı. Joker falan filan diye.
You, you didn't have that one figured out.
Seth Rollins harbiden böyle birazcık konuşma tarzı falan böyle harbiden Joaquin Phoenix'in böyle
But I told you, you should have seen it coming. I mean, it was right out of your playbook. You're right, Edge. We really are a lot alike.
Joker'ine birazcık atıflarda bulunuyor gibi mi acaba? Gün geçtikçe bana bu böyle geliyor iyice. Hani başlarda böyle yok falan dedim de.
Drawn together in this inevitable dance, but that's where the similarities end.
Inevitable. Ne demek?
Because if the ultimate opportunist was half the man that the architect
Tamam, bu da SummerSlam artık geliyor. <laughs> Via satellite diyor bir de. Uydu bağlantısıyla bağlanıyorlar. Neden? Çünkü oraya gelecek yüreği yok muydu?
he would know that you always, always, always have to have a plan B.
Edge'in karşısına çıkacak. Iconala. E? Plan B. Abi Seth Rollins'in Plan B demesi çok manidar.
I got a plan B.
Benim bir Plan B'm var.
Oh, yeah.
Niye?
I got a plan B.
Sırtından mı vuracaksın yoksa arkadaşlarına?
What about you and I, one-on-one for the first time ever at SummerSlam?
<laughs> You and I, one on one with the great one.
Yeah. Hey, Tampa likes it.
Hadi SummerSlam'da ikimiz.
Hey, cool your jets, cool your jets.
Hadi.
I, I mean, look, I've got you wrapped around my little finger.
Cool your jets. Şş, sakin ol.
You eating out of the palm of my hand.
Jetlerini kulla diyor.
I call the shots.
Around here, not you.
Like.
You understand me?
Burada shotları ben veririm diyor. Burada ben ayarlarım.
You and me at SummerSlam.
Sen, sen kimsin lan? Sen kim köpeksin diyor Edge'e de. Öyle bir dünya yok kardeşim. Sonuçta şampiyon falan değilsin Seth. Kusura bakma şu an.
You know what? Let me think about it. Let, let me think about it.
Sen bir, oo, bir düşüneyim ya.
I, I, I got a lot going on.
Olabilir belki ya.
Let me just think about it.
Let me just think about it.
But, but while I'm mulling it over, maybe you should think about it.
Think about it. Oo, belki de sen düşün.
What are you getting yourself into, man?
Kendini neyin içine soktuğuna bir baksana adamın.
You know what it's like to have my boot on the back of your neck.
Bu ne olduğunu biliyorsun.
And you know what happens when I stomp somebody's face into the mat who has a perfectly healthy neck.
Benim ayağımın diyor işte ayakkabımın diyor senin neckinde boynunda olduğunu bir hayal etsene.
What do you think is gonna happen when I stomp someone's face into the mat
Düşünsene diyor. Bak sen bunu daha önce gördün zaten. Adamın bir de sakat ya orası çok büyük sıkıntı. Bak ben harbiden izlerken eziyet çekiyorum.
whose neck has been fused?
Abi boynu sakat olduğu için Edge'in harbiden patır patır vurduğu zaman Seth freaking Rollins ben böyle şey oluyorum.
Not once, not twice, but three times.
Aynen üç kere falan da yapma bunu. Oğlum adam sakat zaten bak.
I'll tell you what's gonna happen, man.
Gerçek manada bir sakatlık çıkmasından harbiden çok korkuyorum lan Edge'in maçlarında.
You don't come back, it's over.
Ben Edge'in maçlarını rahat izleyemiyorum, onu anladım.
Your career's probably done.
Aslında böyle yapmamam lazım. İzle abi. Rahat rahat izle.
I mean, and I don't know what kind of future you're gonna have as a husband and as a father.
Geriliyorum ya, bilmiyorum oğlum. Çok büyük bir sakatlıktan döndü çünkü. Bak. Bak.
You shut your mouth.
I mean, you got two
Bak.
Shut
little girls at
Bak.
your mouth.
home. I know what it's
Bak.
You don't talk about my family.
like. <laughs> I know what it's
Bandolero.
Get their names out of your
like.
Dırırırırı.
mouth.
Aileden bahsetmemen gerekiyordu.
You see, you, you want to sit up there, you think you're the mastermind, you're the architect, right?
Kırmızı çizgimizdir bu biliyorsun. Aile her şeydir.
<laughs> Oh, yeah.
Aile her şeydir.
I look at you, you're some kind of fever dream of Russell Brand, a, a televangelist, or Colonel Sanders.
Niye herkes her şey aileye dönüyor ya?
Oh, hallelujah.
Toretto geliyor.
<laughs>
You, you keep circling back to me. You're infatuated with me, but it never works out for
You keep circling back to me.
No, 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 no.
you. You see, I helped eliminate you from the twenty twenty Royal Rumble. Forget about that?
Oo, iki bin yirmi Royal Rumble.
I eliminated you from the twenty twenty-one Royal Rumble.
Seni elemiştim diyor. <laughs>
Look, you don't get to spin the narrative here.
All, all because you didn't finish the job in twenty fourteen when you had the chance, and now it's biting you in the ass.
Heh. Edge konuş da kızsın lan biraz. Edge artık eskisi kadar sinir hastası değil mi lan?
You don't get to spin the narrative here, pal.
Eskiden daha sin- Heh, bak, al sana asıl
This isn't about...
You're damn right I do, because what really bothers you about me is you know you're trying to walk in my footsteps, but you can't fill them.
sinir hastası bu işte. Benim ayak izlerimi takip ediyorsun sen diyor kariyerinde diyor.
Because at the end of the day, you're just Edge light, kid.
Sen ben olmaya çalışıyorsun. <laughs>
No, shut up!
Sen sadece Edge özentisisin.
Shut up! Shut your mouth! That's it, I've had enough.
İşte bak sinir hastası böyle.
I've had enough. I'm not a light version of you.
Sinir hastası ötekini sinir hastası ediyor.
I'm not a light version of you. I am better than you in every single way, and you know it.
Ben senin light'ın değilim diyor. <laughs> Light erkek. Selami. Gönül.
You want me?
İkimiz biz mi?
You want me one-on-one at SummerSlam?
Beni mi istiyorsun? Ha? Ha? SummerSlam'da birebir beni mi istiyorsun?
You're on.
Tamam bakalım. Tamam. Hadi lan. Güzel. <laughs> Ben bir izleyici olarak mutluyum bu arada.
Let's make that official.
On this day, I see clearly.
This long, storied history between Edge and Seth Rollins culminate in two weeks at SummerSlam.
İşte o günde diyor, açıkça gördüm ki diyor. Seth Rollins diyor gelecek diyor. İçi... Edge bu sefer kazanabilir abi.
Edge back in two thousand fourteen.
Edge geldiğinden beri kaybediyor çünkü ya.
Seven years in the making.
Yeah!
A SummerSlam season.
Summerslam, Seth Rollins Edge hazır.
Dream.
Evet, günün en merakla beklediğim maçı Finn Balor Baron Corbin.
About man, Corbin looking for a microphone.
Finn Balor tam sözleşme imzalayacakken Baron Corbin gelip dedi ki evde çocuklar gofret bekliyor dedi. Püsküvit bekliyor dedi. Baba bizde niye yok, biz niye yiyemiyoruz dedi. Ondan sonra yıkık Corbin de böyle
I'm sorry.
özür dilerim. Ben bir anlık şey oldum. Belki bu maçı kazanırsam orada...
Balor with a right hand.
Ha, özrün kabul edilmedi.
And Finn Balor, the first ever Universal Championship champion, wanted the opportunity to win the title back, and now out for revenge against Corbin.
Dön dön dön. Tarihteki ilk Universal şampiyonu Finn Balor.
Call the ambulance, but not for me. Apologize, but I don't accept it. Finn Balor delivers a right to Baron, and now Baron's gotta pay for what he did to Finn.
Call an ambulance but not for me. Ya şunu yaptım mı gerçekten ya? <laughs> Tamam, okey.
And if you're Balor, you cannot, how can you not be upset, Pat?
Okey bak, tamam.
Walked out here, challenged the Universal Champion, only have it taken away oh!
Squash gibi gidiyor bir an dedim maç.
from a man who is down on his luck, Corbin.
Dediğim gibi Corbin'den
Finn Balor is the epitome of human
La Corbin.
Oh!
Corbin içinde biriktirmiş haftalardır yalnız, biliyor musun?
discipline, diet, everything about it.
Corbin bir yerde çok fena patlayacak gibime geliyor bana.
He's fighting now a man who has lost it all.
İşte artık şey böyle düşün hani hayata tutunmaya çalışan, artık maddi krizden falan böyle maddi problemlerden dolayı artık dibi görmüş, artık yerin dibini değil dibinden bile aşağı inmeye çalışan, kurtulmaya çalışan diyeyim daha doğrusu bir adamın
Well, Corbin was once the king of W W E. He lost that title to Shinsuke Nakamura and has not been the same since. He's lost so much money, so many endorsements, he said, because of that.
Lost his wife, G-Wagon, almost lost the kids, he said.
çırpınışları böyle bir yerden sonra bak bu adam çok tehlikeli olacak söyleyeyim. Ya bilmiyorum böyle bir şey yaparlar mı da.
It has been bad, bad times.
Şu olayı, şu hikayeyi böyle bir şeye bağlarlarsa Corbin en azından benim için ilginç bir şey olur.
Shirt in the past number of weeks, hasn't shaved in uh, like a month. And Balor!
İndir.
And now Balor looking to rally, double leg takedown now, and now just unloading on Baron Corbin.
Tamam. Bak Corbin yere yatıyorsa geliyor artık hareket.
Think about the anger Balor has to be feeling. He was back, oh, and gonna be Universal Champion again in his mind.
Balor'ın... Ooo. Ya abi şu hareket bana çok riskli geliyor ya. Bir gün bileğini burkacaksın Allah'ım yarabbim.
And Baron Corbin came out from a trash bag and ruined it all.
Finn Balor. Finn Balor da tamamen arada bir geçiş adamı olarak geri geldi ya.
Balor continues to stomp away on Corbin.
Şu anlık tabii ileride ne olur bilmiyorum. Finn Balor oynasın bu arada. Intercontinental'a falan oynasın.
Charles Robinson saying, hey, you can't be here all day.
Ya Universal olmayacağı çok açık. Çok açık bu saatten sonra.
Finn Balor said, I'm gonna get mine, sir.
Özellikle o potada John Cena şu an geri gelmişken, Roman Reigns şampiyonken, Seth Rollins oralarda takılıyorken, SummerSlam'dan sonra Seth Rollins oralara girecektir diye
Tampa Bay, a part of the Balor Club, we wait and see.
Corbin trying to fight back into this, look for a choke slam perhaps.
düşünüyorum ben bu arada.
Balor went right to the knee.
Finn Balor bence şu anlık en iyi ihtimal dördüncü ihtimal yani.
Oh, the swing blade by Balor.
Baron Corbin's broken, battered, and now Balor's about
Hadi.
Finn Balor.
Batter him into the corner.
Tamam. Heh, hadi.
Balor driving Corbin into the corner, and now Finn Balor in his wheelhouse, up on the top rope.
Hadi bitirici hamle geliyor. Finn Balor.
Finn gonna fly across.
Bacağını bir gün... Bitti bu kadar.
Cover.
Sıradan bir maç şu an. üç.
Balor with the win.
Bu kadar.
My special counsel has already addressed my position on last week.
Bakalım şampiyon geldi. Geçen hafta benim pozisyonumu biliyorsun. Ya tamam bak sen harbiden
And Finn, I can understand why you're upset.
sen neden öfkeli olduğunu
I can even understand why you're out here running your mouth about John Cena.
anlıyorum. Heh. Şunları düşür de be Cena ile ikisi birbirine.
But you need to remember that I try to help you. I tried to, I try to give you an opportunity.
Sana yardım etmeye çalışıyorum. Sana fırsat vermeye çalıştım. Çalışıyordum. Cena böyle havadan geldi.
So when you come out here in my ring on my show,
Burada benim şovumda benim ringime gelip
keep the head of the table's name out your mouth.
he, ağzında head of the table diyor. Masanın başını diyor. O, o dilinden o ismi atacaksın diyor. Şimdi John Cena gelecek. Çok. Oo! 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 Saldırı geliyor.
All right, Balor. Balor will not be disrespected.
Finn Balor buradan üstün çıkamaz bu saldırıdan gibi geliyor bana. John Cena'nın gelmesi lazım.
Pushing the back from Finn Balor.
Eyvah. Eyvah.
Roman Reigns, the GOAT, lands on his feet.
Eyvah. <laughs> Ya abi bu çok kötü.
Finn not backing down, though.
Gel. Abi tamam gelme abi. Hadi. Hadi.
Balor Club.
Yok buradan her türlü ya Finn Balor ya da John Cena sayesinde John Cena yani.
His eyes on the head of the table.
Roman Reigns bu geceyi ayakta kapatacak mı acaba? Şu an harbiden merak ediyorum. İlgimi çekiyor. Hadi. Abi iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir. Cena, Cena. Yemin ederim oraya döndüm ya. Nostalji yaşattın bana.
Finn might have poked the bear.
Reigns is boiling.
He, ayı, ayıyı dürttü.
Say,
<laughs>
what once was respect is now
Hadi bakalım uyuyan ejderha mı?
Oh, wait a minute. From behind.
Oo, bak bunu bir anlık unutmuştum.
Jimmy and Jey Uso, Reigns' cousins, the tag team champions, ambushing Balor.
Tamam. Cena gelip Finn Balor'ı kurtarıyor arkadaşlar.
As Reigns looks on as the Bloodline now picks apart Balor.
Bloodline kan bağı.
the right-hand man main event.
Stable'ın adı Bloodline bu arada, ben bunu seviyorum.
Jey Uso, after getting a dub against Dominic, is throwing Finn into his brother for a pop-up
Tamam.
Oh!
Bak şimdi Rey ile Dominik gelmesin.
Samoan drop.
Bak ne olur Rey ile Dominik gelmesin. Bari Cena gelsin.
Reigns said that's what you get as he lets his cousins do the dirty work.
Lütfen. Bak Cena, Rey, Dominik hepsi gelecek bu tabana ya. Uf. Bir dakika.
He let Finn have an opportunity to escape without getting beat up. You cross the line with the head of the table, you get the Usos, though.
Roman hiç sallamıyor hiç.
It's as easy as that.
Roman hiç sallamıyor, gidiyor abi.
Balor just trying to stand up to Reigns like a man and now the, the ambush. And from behind, Balor, Balor now!
Oy!
Balor rolls out of the way.
Birbirine.
And maybe an opportunity now for Finn Balor to fight back.
Roman sesler değişiyor ya. Roman şu an şey böyle arkadan şey.
And Balor now hammering away.
Seyircinin sesini duyuyor. Lan dur bir dakika bir şey oluyor.
Finn Balor said, I ain't smiling, I'm here to fight.
Hani maçta böyle gol olduğunu stadın dışındakiler anlar ya uğultudan, onun gibi.
Balor's fighting. Balor's taking out the Usos.
Usos.
Roman Reigns looking back as the Usos are getting handled by Finn Balor.
Roman galiba. Abi tek başına Finn Balor indiriyor bu arada.
And Balor standing tall in the ring.
Güzel bir şey bu. Finn Balor için güzel bir şey.
Here comes Balor.
Uy, tamam. Roman'ın gelmesi lazım.
Now what?
Oo, ne demek İrfan dışarı çıkıyor?
Says the Prince, Finn Balor to Roman Reigns.
Yoksa ufaktan Demon geri mi dönecek?
It's your turn, Roman.
Hadi. Heh, heh.
And Roman Reigns said, okay, let me do it myself.
Hadi be. Go. Go.
Here comes the champ.
Go.
Reigns marching to the ring.
Şey olacak ama.
Roman thought this thing was over moments ago.
<laughs> Heyman geliyor. Bak, Cena'yı bekliyordum.
And Balor now. Balor meets Reigns.
Yok, birebir ise Roman çok üstün gelecek şimdi.
And Balor and Reigns going at it.
Ya birkaç sopa yer.
Finn Balor with a sling blade to the champion.
Nice.
And now maybe the champ's in trouble. And Finn Balor looking to put Roman away. Meanwhile, the Usos back in the picture.
Ah, o kenarda öyle şeyler yaparsan geçmiş olsun.
And now mauling double team of
Hadi birinin artık kurtarmaya gelmesi lazım. Bekliyorum. Cena deminden beri boşuna mı?
That is why the head of the table is the head of the table.
En sonunda gelirse Cena harbiden.
Two steps ahead like chess. Beth Harmon on the ceiling. I got the Usos if you get hot.
Superman Punch.
Followed by an Uso splash.
Uf. Tertemiz Uso Splash.
Did you see him just turn in the air like that?
Jimmy de.
Finn Balor didn't see anything. Knocked out with that Superman punch. And now Roman Reigns teaching Finn Balor a lesson.
O kadar belli ki Cena'nın geleceği. Your time is up, my time is now.
All Finn had to do was acknowledge Roman.
You can't see me, my time is...
And now looking to, to take out Balor like so many before.
Giyotini tersten mi alıyor mu?
Balor tapping to to the guillotine by Reigns.
Giyotini böyle farklı kombinasyonlarını yapıyor, hoşuma gitti bu arada.
Finn Balor fading.
E, Giyotini gerçi tam normal şekilde bağlıyor da şu an duruşu farklı, güzel.
That does not matter. A tap means nothing. Roman just tosses him around.
Finn Balor just found out what everyone before him has.
Cena gelmedi lan.
There is no stopping Roman Reigns and his bloodline.
Oğlum harbiden Cena gelmedi lan. Cena sadece SummerSlam'da Roman'la maç yaparım ben diyor. İsmini de çizdi oradan direkt Finn Balor'ın.
The question is, will John Cena be able to in two weeks at SummerSlam?
Harbiden şaşırdım lan. Adam bencil çıktı baba.